Savunmasız görünüyorsun Kaiba. Ha! İstersen bir mola ver. Turnuvaya ait olmadığımı söylüyordun. Sözünü geri al hemen.
Devam et Joey, harikasın.
O burnu havada zengine gününü göster.
Joey Kaiba'nın karşısında çok iyi dövüşüyor. Aramızdaki en iyi düelloculardan biri oldu. Marik'in gölge oyunu olmasaydı turnuvanın galibi olabilirdi.
Ra'nın kanatlı ejderhası, onun ruhunu koru. Gölgeler seni bekliyor. Ha? Sen hala yaşıyorsun, bu nasıl olur? Eh, eğer can puanlarıma saldırmayı başarırsa düelloyu ve Mısır tanrısı kartımı mutlaka kaybederim. İnanamıyorum.
Tamam, buraya kadar. Bu kartı oynuyorum. Bu kart Marik'i ezip geçebilir. Şimdi de Demir Şövalye Gearfried'ı çağırıyorum.
Hayır, bu mümkün olamaz.
Acele et, hemen saldır Joey.
Ben...
Joey!
Ayağa kalk dostum, hadi!
Tek yapması gereken saldır diye bağırmaktı. Böylece düelloyu da kazanacaktı.
Hmm, yine de Joey savaş şehri tacını hak edecek kadar iyi bir düellocu olduğunu yüreğinde hissediyor.
Joey Seto'ya karşı gayet iyi dövüştü. Ama onu yenmek için bundan daha iyisini yapmak zorunda kalacak.
Hmm. Sonunda iyi bir hamle yapabildin. Tebrikler. Her şeyin bir ilki vardır.
Seyret dostum.
Ben senin dostun değilim Wheeler. Eğer öyle olsaydım diğerleri gibi senin arkanda yer alır ve düelloyu kaybedeceğini bile bile sana moral vermeye çalışırdım. Destendeki bütün güçlü canavarları yok ettiğimi unuttun galiba.
Evet, haklı. Yok edici kartı yüzünden elimde sadece bin beş yüz saldırı puanım kaldı.
Ama pes etmemeliyim. İzin verirsem Kaiba beni sağ bırakmaz. Onu layık olduğu yere göndermeliyim.
Yapabilirsin Joey.
Ha? Teşekkür ederim Yugi. Buna ihtiyacım vardı.
Ha! Ne yapacağını bilmiyorsun değil mi? Hadi devam edelim. İlk hamlede sana güçlerimiz arasındaki farkı gösterdim Wheeler. Daha fazla şansını zorlama. Keskin Şövalye'yi saldırı modunda çağırıyorum. Onun kılıç adamına hemen saldır.
Ha?
Vay canına, bu çok kötü oldu. Can puanlarının yarısını kaybetti.
Böyle bir darbe daha alırsa Joey'nin işi biter.
Dayanacaktır.
Dilerim öyle olur.
Ve şimdi bir kartımı kapalı oynuyorum. Hiç şansın yok Wheeler.
Daha yeni ısınıyorum. Şimdi seyret bakalım.
Bugün burada neler olduğunu anlamalıyım. İki Mısır tanrısı kartı çarpıştığında ortaya bir şey çıktı. İki devin oluşturduğu güç Milenyum asamı harekete geçirdi. Firavun'a göre ona ve Kaiba'ya geçmişten bir görüntü belirmiş. Peki ama gördükleri neydi? Hem neden Milenyum asam benden başka herkese hizmet ediyor? Bir tek ben Milenyum asasını kontrol edebilmeliyim. Bana itaat etmeni emrediyorum. Duydun mu? Kaiba ve Firavun'a gösterdiğin tarihi görüntüleri bana da göstereceksin.
Onu daha dikkatli kullanmalısın.
Anlayamadım.
Sıra bende zengin züppe. Evet. İşte geliyor. Söylediğin gibi bir de bunu deneyeceğim. Dikkat et. Küçük gardiyanı saldırı modunda yerleştiriyorum.
Nesi var bunun? Joey'nin canavarı Kaiba'nınkinden daha zayıf olmasına rağmen saldırı modunda oynuyor.
Evet, canavarlar düellosunda kazanmak için gereken en temel kuralı unutuyor.
Aklında ne var Wheeler? Yoksa bu farklı bir taktik denemesi mi, ha?
Olabilir. Neden buna sen karar vermiyorsun? Sihirli efsane kılıç kartımı oynuyorum. Bu kılıcı eline alan canavar üç yüz saldırı ve can puanı kazanıyor.
Harika bir hamle. Şimdi gardiyanını güçlendirip Kaiba'nın şövalyesini yerle bir edebilirsin.
Küçük gardiyan efsane kılıcını çek.
Ben de bunu oynuyorum. Emici disk.
Ah tanrım.
Gardiyanınla birleştirdiğin sihirli kartı alıp keskin şövalyeye veriyorum. Ve şimdi benim canavarım daha da kuvvetli oldu Wheeler.
Efsane kılıcımı çaldın. Ha? Ve saldırı puanlarımı da aldın.
Tahmin ettiğim gibi üçüncü sınıf bir taktikti Wheeler. Yetenekli bir düellocuyu asla yenemezsin.
Bir dahaki sefere yetenekli biriyle karşılaşırsam bunu hatırlayacağım. Şimdi bir kartımı kapalı oynuyorum. Sıra sende Kaiba.
Bunu söylemekten nefret ediyorum ama Kaiba çok güçlü bir rakip.
Öyle mi? Joey de çok güçlü. Gözlerine iyi bak Dük. Joey ne pahasına olursa olsun bu düelloyu kazanmaya kararlı.
Onu bana geri ver. Kontrol edemeyeceğin güçlerle oynuyorsun. Onu geri ver dedim. Ha? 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 Neler oluyor burada? Benden başka kimse Milenyum asasını kontrol edemez.
Bilmeceme neler oluyor? Parlamaya başladı. İçimden bir ses bunun iyiye işaret olmadığını söylüyor.
Téa!
Ah. Téa'nın başı dertte. Gidip onu bulmalıyız. Hemen!
Hemen geri döneceğim Joey. Dayan.
Senin acınacak haldeki gardiyanına saldıracağımı düşünüyor olabilirsin. Ama senin için başka planlarım var Wheeler. Üstelik düşündüğünden çok daha korkunç olacak.
Ha?
Seyret ve öğren Bay Amatör. Düşman yönetici sihirli kartımı oynuyorum. Nasıl çalıştığını göstereyim. Bin can puanı vererek canavarlarından birinin kontrolünü elime geçiriyorum. Sol, sağ, A, B. Gösteri zamanı. Küçük savaşçın artık benim oldu. Hadi Wheeler, şimdi istediğin sihirli kartını oyna bakalım. Değer düşürücü bu kart sayesinde canavarlarımdan birinin seviyesini düşürerek sahaya çağırabiliyorum.
Ee? Olamaz.
Genellikle iki kart vererek çağırmam gereken canavarımı tek kartla davet edebiliyorum artık.
Ha?
Evet, muhteşem yaratıkla tanışmaya hazırlan. Senin küçük gardiyanını feda ediyorum ve kendi canavarımı çağırıyorum. Mavi gözlü beyaz ejderha.
Aa! Kendimi bunun elinden nasıl kurtaracağım?
Şimdi savunmasızsın. Mavi gözüm tarafından bir darbe alınca düelloyu kaybedeceksin Wheeler. Şansın varken istersen düelloyu terk et. Mavi gözlü beyaz ejderha doğrudan can puanlarına saldır.
Bir şeyler yap.
Çabuk ol.
Dur bakalım sert çocuk. Sıradakini seyret. Günah keçisi kartım.
Olamaz.
Üzgünüm ama saldırı suya düştü zengin züppe.
İnanılmaz. Joey'nin günah keçisi Kaiba'nın saldırısını bastırdı.
Elinde üç tane günah keçisi daha var.
Çok kötü. Ne yazık ki bunlar sahada olduğu sürece can puanlarımın artma şansı yok.
Hmm. Üzülme, birazdan gidiyorlar. Keskin Şövalye, ikinci günah keçisini yok et.
Hey! Neden Keskin Şövalyen daha fazla saldırı puanı kazandı?
Keskin Şövalye'nin özel bir yeteneği vardı ondan. Elimde bir kart olduğunda dört yüz saldırı puanı kazanıyor. Dolayısıyla şu an iki bin üç yüz saldırı puanı var ve mavi gözlümün de üç bin saldırı puanı var. Sende ise yok edici kartım sayesinde bin beş yüzden daha fazla can puanı olan canavarın kalmadı artık Wheeler.
Kaiba şımarık bir züppe olabilir ama kabul etmeliyim ki çok puanı var.
Hmm. Şimdi sıra sende.
Kaiba'nın ağıt toplarını elimdeki bu kartlarla nasıl yok edebilirim ki? Puanlarını ben alacağım. İşte bununla. Tam istediğim gibi olmasa da can puanlarımı bir süre için idare edecektir. Önce bir kartımı kapalı oynuyorum. Sonra da savaşçıyı savunma modunda oynuyorum. Şimdilik bu kadar yeter.
Bu hastalıklı canavar mı beni yavaşlatacak Wheeler?
Bunu birlikte seyredeceğiz.
Hmm.
Demek aklının bir kısmını bu kıza verdin, öyle mi? Ne kadar da acıklı.
Evet, ve seni durdurmak benim görevim.
Evet, ve seni durdurmak benim görevim.
Gerçekten mi? Artık var olmadığının farkında değil misin Marik? Senin bedenin artık benim.
Biliyorum.
Biliyorum, bu yüzden onu senden geri almaya geldim.
Bu yüzden onu senden geri almaya geldim.
Korkarım şu an çok zayıfsın. Marik, gerçek olan benim. Sense hafızamdaki küçük bir bölümsün. Odion'a teşekkür borçluyum. Onun kazası sayesinde yeniden ortaya çıkabildim nihayet.
Odion!
<laughs> Ha, sana söylemiştim, çok zayıfsın. Ha. <laughs> Üzgünüm Marik. Artık senden geri kalanı gölgelere teslim etme zamanı geldi bile. <laughs> Korkarım artık kaçacak yerinde kalmadı.
Bunu yapmana izin vermeyeceğim.
Beni tehdit edecek durumda değilsin. Bunu ben başlattım, bir son vermek de bana düşer. <laughs>
O öyle sanıyor.
Hı? Biliyorum sen de yok olmak istiyorsun. Hoşça kal. Odion seni koruyamadığı sürece sen bir hiçsin. Bu oyunu bitirmenin vakti geldi artık. Bir daha benim işime karışamayacaksın. <laughs> Buraya kadar. <laughs> Hı?
Hemen buna bir son ver.
Sen bu işe karışma Ishizu. Bu seni ilgilendirmez. İkinizi de yok edebilirim. <laughs>
Defol. Sen benim kardeşim değilsin.
Artık çok geç kardeşim.
Artık çok geç kardeşim.
Ne?
Çok güçsüzüm Ishizu.
Çok güçsüzüm Ishizu.
Beni boş ver.
Beni boş ver. Sadece onu durdur.
Sadece onu durdur.
Aa!
Marik uyan.
Tek Marik benim artık. Onun bedeni benim oldu Ishizu. Artık senin eve gitme vaktin geldi. Babanla tekrar bir araya gelmeye hazırlan. Sonsuz karanlıkta. <laughs> Bundan çok büyük keyif alacağım.
Dur bakalım.
<laughs> Şuraya da bakın. Bugün ne kadar çok ziyaretçim varmış.
Bu iş haddinden fazla uzadı Marik.
Hoş geldin Firavun. Karşılaşmamız düşündüğümden daha çabuk başlayacak.
İki büyük güç karşı karşıya geliyor.
Ama diğer taraftan hemen sonlandırmak da istemiyorum. Bu hiç de zevkli olmazdı, öyle değil mi Firavun? Daha eğlenceli bir fikrim var. <laughs> O halde görüşmek üzere. Tekrar görüştüğümüzde de senin gücün benim olacak. <laughs>
Bu da ne? Téa'nın burada ne işi var?
Ha? İyi mi acaba?
Téa zor zamanlar geçiriyor ama yakında her şey yoluna girecek.
Ama neden buraya gelmesi gerekti?
Ah, zavallı kızcağız. Firavun, kardeşimin iyi yönü hala hayatta.
Biliyorum.
Ama dahası da var. Téa'nın zihninde yaşıyor.
Aa,
Ama yakında sonsuza dek yok olabilir.
Canavarlarımın karşısında çok zayıfsın ve sıra bende. Hmm. Sihirli kartım çürütücüyü oynuyorum. Bu kart senin sonunun başlangıcı olacak Wheeler.
Öyle mi? Peki bu nasıl olacak Kaiba?
Şimdi beş kart çekiyorum ve beş hamle sonunda elimde hiçbir şey kalmayacak. Ha! Tabii bu sırada seni de yok etmeyi planlıyorum.
İyi ama bunu nasıl yapacaksın Kaiba?
Dur da sana hamlelerimi göstereyim Wheeler. Kaiser Deniz Atı'nı saldırı modunda oyuna çağırıyorum. Kaiser Deniz Atı, günah keçisine saldır. Keskin Şövalye, ona saldır. Mavi gözlü ejderha, savaşçısını yok et.
Ha? Olamaz. Joey'nin tek bir canavarı bile kalmadı.
Eğer hemen bir şey yapmazsak Kaiba bütün can puanlarını alacak.
Şimdilik bu kadar yeter. Şimdi neden çaba gösterip kendini bu durumdan kurtarmaya çalışmıyorsun? Tabii sağduyunu kullanıp pes etmek de isteyebilirsin Wheeler.
Galiba beni iyi tanımıyorsun. Joey Wheeler asla pes etmez. Özellikle de senin gibi zengin züppelerle karşı karşıya kaldığında.
Güzel. Nasılsa bu birazdan sona erecek.
Evet doğru. Seni yerle bir eder etmez bitecek Kaiba. Bu tam istediğim şey olabilir. Sihirli lambayı harekete geçiriyorum. Böylece iki kart daha çekme hakkı kazanıyorum. Umarım bu iki kart işime yarar. Nerede kalmıştım? Ee, öncelikle şunu harekete geçiriyorum. Mezar hırsızı. Ve şimdi de senin mezarlığından istediğim sihirli kartı alabilirim.
Olamaz.
Ve bunu seçiyorum. Düşman yöneticisi. Bu kartı daha önce sen bana karşı kullanmıştın. Bir emirle benim canavarımı kontrol altına almıştın. Ama bu sefer ben seninkinden daha farklı bir yol izleyeceğim Kaiba.
Ne? Yine de bin can puanından vazgeçmen gerekecek.
Ah, yukarı, sola, aşağı, sağa. Şimdi senin canavarını kontrol etmek yerine yok edebilirim.
Yapamazsın.
Mavi gözlü ejderhana elveda de.
Ah! Ah!
Senin yerinde olsam gözlerimi kapardım. Çünkü yeniden doğum canavarını oynuyorum.
Ne yapıyorsun?
Şimdi de bir canavarı geri çağırıyorum. Mezarlığına gönderdiğim canavarının ta kendisi.
Benim mavi gözlü ejderham.
Evet, yapabileceğini biliyordum dostum.
Bu çok etkileyiciydi. Kaiba'nın başı dertte.
Seto.
Ah! Ah!
Mavi gözlü beyaz ejderha, keskin şövalyeye saldır. Şimşekle saldır ona.
Ah! Buna pişman olacaksın Wheeler.
Hayabusa şövalyemi savunma modunda oynayarak hamlemin sonuna geliyorum. Son olarak bu kartımı da sahaya kapalı olarak koyuyorum. Ve hepsi bu kadar. Bunu sevdin mi? Favori kartını elinden almamı nasıl buldun bakalım? Benim arkamda hoş duruyor, öyle değil mi dostum?
Wheeler, mavi gözlüğü benden alarak çok büyük bir hata yaptın. Artık bu düelloyu bitirmenin zamanı geldi. Ah, bu kabul edilemez. Wheeler gibi üçüncü sınıf bir düellocunun mavi gözlüğü kullanmasına izin veremem. Kaiser Deniz Atım'ın özel yeteneği hakkında bir fikrin var mı Wheeler? Tek yapmam gereken onu harekete geçirip mezara göndermek. Böylece orta dereceli bir canavarımı doğrudan sahaya çağırabilirim.
Yani ne demek istiyorsun?
Kaiser Deniz Atım'ı feda ediyorum. Böylece mavi gözlü beyaz ejderhayı çağırabiliyorum.
Ha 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 ha. Artık ikimizin de bir tane var.
Ne? Onun mavi gözlüsüne karşı benimki.
Mavi gözlü saldır! Benim canavarımı kontrol etmene izin vermeyeceğim.
Aa! Aa!
Ha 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 ha.
Kaiba'nın küçük bir kartla böyle bir şey yapabileceği kimin aklına gelirdi ki? Buna inanamıyorum.
Henüz bitirmedim ki. Sevgili arkadaşımı sahaya tekrar çağırıyorum.
Hangi kartla?
Yeniden doğum canavarıyla. Mavi gözlü beyaz ejderham sahaya geri dönüyor. Mavi gözlüyü kontrol edecek yeteneklere bir tek ben sahibim. Şimdi ejderhamı senin işini bitirmek için kullanacağım Wheeler. Sonunda zavallı biri olduğunu sen de kabul edeceksin. Burada olmayı hak etmiyorsun. Bunu zor da olsa öğreneceksin.